Mert!
Ne oldu? Birine bir şey mi oldu?
Mert, bu hal ne? Ha? Yine her tarafı savaş alanına çevirmişsin. Ya bilgisayar açık, ışıklar açık, sabaha kadar uyumuşsun, açık bırakmışsın bunları ya, yeter!
Cemre? Ne oldu ya? Ödüm patladı.
Elektrik faturası gelince görüşürüz canısı.
E, kirayı ödedik, onu da öderiz.
Meral'cim, o eksik parayı sen verdin diye bu çocuk bize bunları yapamaz.
Ya durdum durdum bir anda iş buldum değil mi? E siz de buna inandınız tabii.
Meral sus, ne yapıyorsun ya?
Ay susmayacağım Mert. Ya senin yaptığın iyiliği bilsinler. Kiranın eksik kalanını Mert ödedi.
Ne? Sen bize yalan mı söyledin?
Ya ben de burada kalıyorum. Bölüştük, ne var bunda?
Mert'cim sen bu evde kalmıyorsun. Sen bu evde Meral'in erkek arkadaşı olarak kalıyorsun. Kendisi bağımlı bir kişilik ya, o yüzden.
Evet, aşka sevgiye bağımlıyım. Sanatçıyım çünkü.
Hmm.
Meral konuyu saptırma. Burası bizim evimiz. Kendi ayaklarımızın üstüne durmamız lazım. Ben niye gidip Ali'den para istemiyorum? Çünkü ayıp. Anladın mı?
Ya abartmasanıza bu kadar ya.
Ay Mert sen bir sus, karışma.
Ay eziklemesene sevgilimi, yeter ama.
Meral bence de yeter. Mert'ten aldığın her kuruşu ödeyeceğiz.
E nasıl ödeyeceğiz onu da söylesene. Daha ödenmemiş faturalarımız var.
Şöyle yapacağız canısı. Herkes dolabındaki fazla kıyafetleri toplayacak. Onların her birini satacağız. Elbiseden başka bir şeyimiz yok zaten, değil mi?
Nasıl ya? Ben okula her gün aynı kıyafetle mi gideceğim?
Yo. İki takım yaparız. Birini bir gün yıkarsın, ertesi gün diğerini giyersin.
Ya olmaz. Zaten toplasan iki pantolonum, üç eteğim var.
Tamam işte bizde de o kadar var. Bayağı bir şey satabiliriz bence.